Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her dizinin girişinde böyle bir sunum yapıyorum nedense. Şimdi yeni gelen bir güncelleme var biliyorsunuz ve benim benim evime, benim tamam itiraf ediyorum. Bu Kaderde İster benim evimde çekiliyordu arkadaşlar. Bu nedenle şöyle ki benim evimde çekildiği için ve benim evimde şu anda tadilatta olduğu için bir konum değişikliği yaptık. Bunu da size söylemek istedim. Hani inşa oluyor ya, yani inşa oluyor derken hani ben dekoratifini falan yapıyorum daha. Bir de yeni bir güncelleme gelmiş. Eğer o güncellemeden ev turu çekecek olmasaydım, ki ben ev turu da çekeceğim tabii ki. Çünkü hani yeni gelen güncelleme ile birlikte bir ev yapacağız ve ben bu evin turunu da çekeceğim. Çok yakın bir zamanda ev turu çekmiştim ama tekrar çekeceğim. Devam edelim. Ve bu şekilde arkadaşlar. Ayrıca hatırladığım yerden yapacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle ben her şeyi unuttum. Dersiniz ki hani aç YouTube'dan izle kendi kanalından videolarını. Yani Kaderde İster'in ikinci bölümünü diyebilirsiniz. Ama şöyle ki arkadaşlar şu an saat 8.30 gibi bir şey ve ben size video atıyorum. Çünkü gün içinde sabah akşam öyle hiç vaktim olmuyor. Bu nedenle size şu an sabahın, sabah ne ya? <clears throat> Gece video atıyorum. Bu nedenle bir videoyu beğenip kanalıma abone olursunuz diye düşünüyorum. O zaman iyi seyirler. Umarım beğenirseniz. Biraz sallayacağım, kemküm edeceğim. Bir de benim aklıma senaryo erken gelmiyor. Yani senaryo yazılımcısı benim biliyorsunuz. Senaryoyu ben yazıyorum. Bu nedenle senaryo bir anda geliyor ve ben aklımdan direkt okuyorum senaryoyu filmde. Hiç kağıda falan yazmıyorum. Bu nedenle bu şekilde. Neyse o zaman bu arada arkadaşlar hiç kimse duymasın. Senaryo yazılımcısı benim ama filmde ben olmuyorum. Şu an ben gideceğim. Ve bir gün set baskını yapacağız. Şu an oyuncular duymasın bunu. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar oyuncuların arasında Beri de var. Bunu soranlarınız olur belki. Yani olmadı şu ana kadar ama olan soranlarınız da olabilir belki. Oyunculardan birisi de Beri. O zaman 1, 2, 3 motor. Dermişim, bir şey daha söylemeyi unuttum. Kıyafet değişimi de oldu maalesef. Güncellemeden dolayı kıyafetleri yeniledim ben. O yüzden. Ona neden Rüçhan Hanım diyorsun da anne demiyorsun Elif? Bak baba, bu soruların, bak cidden bu soruların cevaplarını bana sorma, tamam mı? Ama bak eğer bir gün bize Rüçhan Hanım, neyse yani anne Neyse, Rüçhan Hanım yüzünden bir zarar gelirse bunu bizden bilme. Çünkü biz bunu önceden tahmin edebiliyoruz. Ayrıca Gülse'yle olan benzerliğimizin... Neyse boş ver. Kızım ne oluyor bana da anlatır mısın? Gerçekten merak etmeye başladım. Bak işe gideceğim, geç kalacağım. Bak baba, cidden bunları zaman sana gösterecek. Ama ben senin bir şeyin olup olmadığımı bu şekilde göreceğim. O yüzden sana bunu söyleyemem. Neyin kızım, neyin? Senin benim anne... Neyse boş ver. Ben gidiyorum baba tuvalete. Kızım durur musun? Hayır baba, ben gideceğim. Ben de tam çıkıyordum Elif. Aa, ne oldu sen? Ne oldu sana? Söyledin değil mi? Evet. Ama tam olarak değil. Söyleme zaten, boş ver. Uf, ne yapacağımı cidden bilmiyorum ya. Ben de bilmiyorum. Tuvalete girsene, seninle bir şey konuşmam lazım. Ne konuşacaksın? Gir, ben sana söyleyeceğim. Bak şimdi ben aslında zamanla sana göstermesine söyledim aslında söyledim. Ya bunlara ne oluyor ya, Allah'ım ya Rabbim. Rüçhan. Aferin sana. Bu planlarımız uygun gidecek, tamam mı? Tamam. <clears throat> Rüçhan ne oluyor burada? Hiçbir şey yok canım yani. Ne olabilir ki? İyi tamam neyse. Seninle bir şey konuşmam lazım. Ne gibi? Kızlar bana bir şeyler söylüyorlar ama anlamıyorum hiçbir şeylerini. Boş ver onların ne söylediğini ya. <coughs> Benim söylememe gerek... Sen git istersen canıma. Tamam. Uf, neden ben böyle bir işe bulaştım ki ya? Rüçhan Hanım kim bilir bana neler yaptıracak. Ayrıca kardeşlerimden de beni ayrı düşürecek. Uf, Allah seni belanı versin Sena. Ne yaptın sen ya? Benim sana bir şey söylemem lazım ilk önce. Ne söyleyeceksin? Ben bugün fark ettim. Söyle, uzatma Rüçhan. Ama çığlık atmak yok sevinçten, tamam mı? Ay ne var, piyango mu çıktı? Söyle çabuk ya. Yok.
Bir hastaneye gidelim mi? O zaman görürsün zaten. Ne? Neden ki? Ben şeye söyledim. Sena'ya söyledim ben. Cidden mi? Ne? Ya hastaneye gidip öyle görsek. Dur bir Rüçhan sen burada. Sena. Efendim baba. Ne oldu kızım? Annenin neyi var? Hastaneye falan gidelim diyor da. Baba şey ya yani annem ya ne var söylesene. Şey ya hastaneye gidince öğrensen. Allah'ım siz adamı deli edersiniz. Uf tamam, beni bekleyin burada. Hadi hastaneye gidiyoruz. Ben pijamalarımla gideceğim. Ya niye? Sen evinden süslü bir şekilde çıkardın her zaman. Ya hastaneye gidince öğrenirsin. Allah'ım ya Rabbim, tamam. Kızlar onlar gelmesi olmaz mı? Demek öyle. Ne oldu kızlar? Ben de gelmek istiyorum hastaneye. Kızlar ne oluyor be? Kardeşim ne yapıyorsun? Biz evde kalacağız. Ama ben gitmek... Tamam. Ne oluyor kızlar ya? Sen boşver onları, gel biz gidelim hadi. Uf ya şu adama bak. Allah'ım ya Rabbim. Tamam. Uf üzülme gel ya sen de. Her şeye üzülme o kadar, boş ver. Takma kafaya. Ya tam onları barıştırmak istiyorum ama böyle bir engel çıkıyor karşıma. Ben ne yapacağım? Bak üzülme tamam. Yani ne yapabilirsin? Hayat bazen seni istemediğin şeylerle karşılaştırabiliyor. Beni de mesela bu annem sandığım kişiyle karşılaştırdı. Ama gerçek annem aslında farklı. Ya of bu çok farklı, çok başka Gülse. Ben de anlıyorum. Hadi o zaman hastaneye gidelim. Tamam dur ben biraz makyaj yapayım da. Ay Allah'ım makyajla da duramazsın sen değil mi? Ay alt tarafı bir parfüm sıkacağım. Bir de şunlardan falan işte. Tamam. Saçımı da bir tarayayım. Ben de tarayabilir miyim? Hı, canım istediğin gibi kullan. Tamam. Uf, çok korkuyorum ya. Ay ne yapacak acaba? Ne yapacak acaba Kemal? Ay çok heyecanlandım gerçekten. Of tuvalete girsem mi? Bir sorun olmaz. Yok ya girmeyeyim, boş ver. Tamam. Hadi hastaneye gidelim mi? Of şu olayı çok merak etmeye başladım. Hadi gidelim.
Kızlar biz çıkıyoruz. Hastaneye mi? Evet. Baba ben burada kızım. Tamam. Bak hastaneye gidince duyduğun haberden dolayı benim istediğim her şeyi yapacaksın değil mi? Dur bakalım hele bir haberi duyalım da. Ne oluyor ya? Benim en heyecanlı olabileceğim şey ne ki hastanede? Gidince öğrenirsin canım, gidince öğrenirsin. Uf, ne bu haberiniz anlamadım ki. Ya gel gösteririm ben sana. Of. Baba işte heyecanlanacağım bir şey yani bu kadar yani. Of, onu anladım da çok meraklandım. Hadi gel. Tamam bir saniye doktorum. Uf, çok mutluyum ya. Bugün ilk defa kontrole geldim. Siz geçin içeriye, ben geliyorum. Anne! Ne yaptın ya Sena? Sena? Sena'm benim. Annem. <clears throat> Yeni annenin ben olduğumu zannediyordum. Sena? Ama o da benim annem. O beni büyüttü. Evet, ben senin en azından attığın gibi sokağa yani yok bir şey. Sokağa mı? Ne oluyor be burada? Kızım yok. Siz içeri geçin, ben geliyorum. Tamam. Yürü kızım yürü ya. Ben sana bir daha karşımıza çıkma demedim mi? Ya uf, işte istediğin her şeyi verdim. Allah'ım ya Rabbim, Elif'le Sena'yı da aldım. Ya onlar benim kızlarım, tamam mı? İstediğim zaman gidip görebilirim. Sana ayrıca velayeti de bende zaten. Mahkemeye dava açarım sana. Ya tamam onu anlıyorum tamam ama bak gel gör bir şey demiyorum ama hayatıma çıkma benim artık ya. Bana ne? O zaman sen de benim hayatıma girmeseydin. Şu an hiçbir şey diyecek değilim, tamam mı? Ben şu an hastaneye geldim ve bir durum var. Bunu ben de bilmiyorum. Belki çok mutlu, belki de çok üzünlü çıkabilirim. Bu durumumda bile bana destek olmuyorsan neyine destek olacağım be kadının? Beni rahat bırak, tamam mı? Tamam. Ben geldim. Şuna bak ya, ne kadar mutlu. Hiç benim mutluluğumu gözetmiyor bile.
Sıradaki hastamız. Gel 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 geçelim. Tamam. Sadece bir kişiyi alabiliyoruz. Tamam, ben çıkabilirim. Ben bir şey konuşup geliyorum. Tamam. Yalnız eşime sürpriz olacak. O yüzden biraz sürprizli bir şekilde söyler misiniz? Aa tamam. Bu güzel aklınıza gelmiş. Bak kızım, o kadınla sakın konuşmayacaksın, tamam mı? Ya anne o benim, aman ya baba o benim annem ya. Sen nasıl onunla konuşamıyorsun? Hem sen onun eski... Nasıl biliyor musun? Aman biliyor musun sen bunu? Ya bak bana her şeyi anlattı Reçina Hanım. <laughs> Bunları öğrenmekten nefret ediyorum. Bana neden bunları söyledi bilmiyorum. İntikam almak için mi, ne yapmak için bilmiyorum. Sana aslında 2 gündür söylemek, Elif'in ve Gülsen'in söylemek istediği de buydu. Zamanla göreceksin demişlerdi. Ama artık bunun bir önemi yok sanırım. Ben gidiyorum. Ah, ne? Bunları ona nasıl söylersin? Neyse şu sürprizi duyayım da. Ondan sonra artık haddini bildiririm. Evet ben geldim. Bana her şeyi anlattı. Nasıl? Biliyor musun şimdi bütün hikayeyi Sena? Evet. Ben senin çocuğun değilmişim. Tamam Sena geç otur, bir de ben sana anlatayım. Bak şimdi. Aslında her şeyin... Şimdi öncelikle beyefendi fazla heyecanlanmak yok, tamam mı? Tamam, ne oldu? Ne oldu ya, meraklanıp duruyorum. Evet, ne oldu ya? Tamam. Şimdi öncelikle arkadaşlar küçük bir duyuru yapayım dedim. Bunu röntgen cihazı gibi algılayın. Tamam. Şimdi siz bilgisayarın başına geçin. Bu sesleri duyuyor musunuz? Evet, kalp atış sesleri. Peki şimdi görüntüyü görüyor musunuz? Ne? Ne? Ama buradaki ne?
O elleri ve ayakları oluşmaya başlayan bir bebek. Ne? Cidden mi? Cidden mi? Evet, bu mutluluğu da size saklıyorum. Kalp atış seslerini şöyle ben size hala dinleteyim en iyisi. Ki heyecanınız şey olsun. Siz bilgisayarın başına geçin, ben hala tutuyorum. Çok güzel, çok ayrı, çok başka bir duyguymuş. Her zaman bunu sevgide, yani şeyde, sevgide, yani sevgi içeriyormuş yani. Başka bir, neyse. Devam edelim. Daha fazla his görmek ister misiniz? Yok, teşekkür ederiz. Çok mutluyum. Şimdi seninle bir şey konuşmak istiyorum. Tamam. Hadi gel. Ne yapıyorsunuz siz burada? Bir şey yok, yapmıyoruz. Boş verin. Ben sana... Ne yaptın sen? Ya tamam, kızma, boş ver ya. Doğru, evet. O zaman söylüyorum sana bir isteğimi. Evet, ne? Bir eve taşınalım mı? Olur. Tamam, yani olabilir. Gerçekten mi? Evet. Hatta daha büyük bir eve taşınabiliriz. 3 katlı falan. Cidden mi? Evet. Evet arkadaşlar, burada <laughs> Anasta Millie ile birlikte olmak istedim. Millie, ne demek istersin? Ya bilmiyorum, ben bu sette oynarken çok keyif alıyorum cidden ama üzüntülü bir karakter olmakta çok büyük bir duygu içeriği gerektiriyor. Yani çok duygu sömürüsü falan yapman gerekiyor. Ama yine de benim için güzel geçiyor. Evet arkadaşlar, eğer isterseniz biriniz bir oyuncuyla, yani bu dizideki bir oyuncuyla röportaj yapmamı söyleyebilirsiniz yorumlarınızda. Ben de yapabilirim tabii ki bunu seve seve sizlerle birlikte.
Aynı şekilde. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Hatırlıyorsanız açıklamalar kısmında, ikinci bölümünün açıklamalar kısmında 20 dakikayı geçmeyecek demiştim. Şu an 20 dakikayı geçmedi aslında. Çünkü 2 dakikasında konuşma yapmıştım. 1 dakikasında da şu an bu konuşmayı yapıyorum. Aslında 2 dakika ve yani 3 dakika şu anlık tam olarak geçmedi. 16 dakika sürdü. Siz onu farz edin. Umarım çok fazla sıkılmamışsınızdır, sevmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Röportajımı yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada size çok güzel bir haber daha söyleyeyim arkadaşlar. Ben şu an şu Rita kıyafetinden aklıma geldi. Rita'nın telefon numarasını buldum. Evet arkadaşlar ve Allah'ın izni, peygamberin kabliyle Rita ile buluşacağım. Umarım buluşabiliriz yani. Bilmiyorum, daha şu anlık buluşamayız herhalde. Çünkü set çekimleri falan var. Yani bu şekilde. Neyse o zaman görüşürüz. Bay bay.